Merhaba sevgili çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda el sanatları ile ilgili çalışmamız olacak. Köpek balığı yapacağız. Üstelik bu köpek balığı sevimli bir köpek balığı olacak. Ama etkinliğimize başlamadan önce köpek balıklarını kısaca tanıyalım. Sevgili çocuklar, köpek balıklarının ömrü ortalama yirmi ile otuz yıl arasındadır. Hem tatlı sularda hem de okyanuslarda bulunabilirler. Ağızları başın altındadır ve keskin birkaç sıra dişleri bulunur. Köpek balıklarının üç yüz elliden fazla çeşit köpek balığı bulunmaktadır. Bunlardan bazıları çekiç başlı köpek balığı, testere köpek balığı ve balina köpek balığı. Köpek balıklarını kısaca tanıdık. Biz şimdi etkinliğimize geçelim. Sevgili çocuklar, etkinliğimiz oldukça basit. Mavi renk bir kartonum var. Daire şeklinde çizdim. Keserek başlayalım.
Evet, daire şeklinde mavi renk kartonumuz oldu. Şimdi bunu tam ortadan katlayacağım. Evet, bu şekilde katlamış olduk. Şimdi sünger yardımıyla beyaz boyamızla gölge oluşturacağım. Alt kısmını bu şekilde boyuyoruz. Evet, bunu şimdi kuruması için kenara alabiliriz. Biz de yine mavi renk kartonumuzla köpek balıklarının kalan kısımlarını tamamlayacağız. Kuyruk çizeceğiz ve yüzgeçlerini çizeceğiz. Bu çizim de oldukça basit. Bu şekilde çizdim. Şimdi keselim. Evet, bu parçaları şimdi yapıştırabiliriz. Mandal da kullanabilirsiniz. İşinizi kolaylaştırır. Kuyruğunu yapıştıralım ve yüzgeçlerine yapıştıralım. Şimdi sıra gözlerini yapıştırmada. Oynar göz kullanabilirsiniz. Gözünüzü, gözlerini kendiniz çizebilirsiniz.
Evet. Tabii oynar gözle daha sevimli olmuş oluyor. Şimdi ağzını çizebiliriz köpek balığımızın. Siz biraz daha kuruması için bekleyebilirsiniz beyaz boyanın. Evet ve dişlerini çizelim. Tabii ki tamamlayan kısımları da unutmayalım. Son olarak da çubuk yardımıyla dişlerini boyayabiliriz. Evet, köpek balığımız tamamlandı. Oldukça sevimli gözüküyor. Etkinliğimizi evde deneyebilirsiniz ve bu şekilde masaya koyduğumuzda hareket de etmiş oluyor. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.